Merhabalar arkadaşlar, Alp Oyunda hoş geldiniz. Özellikle Minecraft parkur haritasının ilk bölümünde arkadaşlar, e, ben arkadaşlar şöyle ki e, yani yeni bir seriye başlamak istedim bu parkur haritalarıyla ilgili. Çünkü e, bildiğiniz gibi yani parkur haritaları seviliyor arkadaşlar. Bu nedenle de ben parkur haritası yani çekmek istedim. Ee, bu da ilk parkur haritası bölümümüz. Baştan şöyle size bir şeyler söylemek istiyorum. Şöyle checkpoint'imizi alalım bu sırada. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim e, parkurum pek iyi değil. O yüzden de yorumlara hani kazma yapamadı falan filan şey, türünde şeyler söylemezseniz sevinirim. Ve ayrıca da videonun başlarında e, yani videonun ortalarında, başlarında diyorum ya, videonun ortalarına doğru da arkadaşlar abone konusuyla ilgili size bir duyuru yapacağım. Neyse hemen başlayalım. Harita toplam on iki aşamadan oluşmaktadır. Barışçıl modda oynayın. Bizim neydeymiş zaten, barışçıldaymış. Game Mode sıfırda oynayın, checkpoint yapmayı unutmayın diyor. Tamamdır. Şimdi bakalım neler olacak. Hop, çok zor. Çok zor. Çok zor arkadaşlar. Ben burayı yaparken bile zorlanıyorum yani. O derece artık benim parkurum kötü ya ne, tamamdır. Ya bu checkpoint yerine de e, şey yapmasalar, ne bileyim yatak koymasalar, spawn point düğmesi olsa direkt öyle bassak daha iyi olurmuş ama hani bazen de öyle sorunlar olabiliyor tabii ki de, o yüzden yapmamışlardır diye düşünüyorum. Spawn point çekme demiyordu. O yüzden ben de spawn point'imi çekerim. Kardeşim. Ben spawn point'imi çekerim yani böyle. Peaceful, peaceful <laughs> versus barışçıl versus şey, alev, alevlerde yanıyorum. Yetişin. Lan bu tabelalar nereden geldi benim elime? Manyak mısınız nesiniz? Hop. Hadi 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 hadi. Yes. Ama ben burayı spawn point'imi çekerim. Çektim gitti. Evet. Oyun dondu. Heh, tam geri geldi. Arkadaşlar bu oyun donmaları da neden oluyor hiçbir fikrim yok. Ama beni çok sinir ediyor gerçekten de bu oyun donmaları. Bir spawn point daha çekelim. Bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Ah, hayır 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 hayır. Hayır ha. Checkpoint. Spawn point'i çektim. Tamam. Ölsem de gam yemem artık. Neden Game Mode sıfırda oynuyoruz acaba? Blok kırmak yasak değil galiba. O yüzden mi acaba oynam oynuyoruz burada? Hem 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 hem. Neyse yatalım. Bakalım neler olacak.
Şimdi bence burası. Bence bir ana. Buradan şimdi biz geçecek miyiz? Ne biçim bir parkur haritası lan bu? Bence burası. Burası hiç olmadı. Bence burası. Ah. Gitti. Nasıl aklımda tutacağım şimdi ben? Burasıydı, burasıydı. Burasıydı. Burada gittik. Sonra bence burası. Sonra bence burası. Ah değilmiş. Şimdi burası. Burası. Ah değilmiş. Bir dakika. Burası. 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 Yapacağınız işin. Ya bu ne kadar zor bir şey ya. Şimdi neydi burası? Burasıydı. Sonra bir daha burasıydı. Sonra bence burası. Burası. Oo, yaptık. Hemen spawn point alalım bakalım ve yatalım. Arkadaşlar bu arada e, artık yani yavaş yavaş o abone ile ilgili konuya gelelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar kırk aboneyiz ve yani iyi bir ilerleyiş sergiliyoruz bence. Tabi bu benim fikrim. Yani herkesin fikri farklı olabilir. Ama benim fikrim yani bence güzel bir şekilde abonemiz artıyor yani. Ve ben de bu abone konusunda bir duyuru yapmak istiyorum ve ayrıca da biraz konuşayım, konuşmak istiyorum. Yani arkadaşlar şimdi ilk olarak abone, yani abone artıyor. Bunun için de hepinize çok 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 teşekkür ediyorum yani. Gerçekten de beni çok mutlu ediyorsunuz. Abone olarak ya, e, abone olarak kanalıma ben, ben gerçekten de çok mutlu oluyorum yani. Kanalda her gün zaman ayırmaya çalışıyorum ama hani yani derslerim ağır arkadaşlar ki zaten herkesin dersleri ağır. Ama hani herkes video koymaya çalışıyor zaten YouTube'daki. Ama herkes de zorlanıyor yani okul konu, yani şey ders konusunda. Şöyle zorlanıyor hani çok ağır dersler gerçekten de çok yoruluyorum ben. Yani kendim için konuşuyorum. Çok yoruluyorum arkadaşlar. Yorulduğum için de hani YouTube'a fazla zaman ayıramıyorum. Ayıramadığım için de hani günde her gün yani video koyamıyorum ama hani iki günde bir olsun, üç günde bir olsun. Yine de koyuyorum yani YouTube'a zaman ayırmaya çalışıyorum öyle. Hiç koymasam mesela kötü olurdu. Kanalı hiç ilerlemezdi ama ben hani ara sıra koymaya çalışıyorum video. Ve abi tekte geçtik. Hiç spawn point çekmedik. Neyse. Şimdi bakalım. Öylesine gidiyorum. Hiçbir umudum yok buradan zaten labirentmiş mabirentmiş. Bilmem neymiş. Hiç iyi değilim labirentte gerçekten de. Evet, çıkmazı bulduk zaten. Bence bunda zor olan arkadaşlar çıkmazı bulmak bence. <laughs> Çıkmazı bulmak yani doğruyu bulmaktan daha zor. Tabii çok zor labirentler de var. Bu kolay bir labirent yani. Ama ben yapamam tabii ki. F beş ile baksam mı diye düşünüyorum. Bakacağım. F beş ile bakarak yapmak istiyorum. Neden mi? Çünkü bence çok zor bir parkur bu. Şimdi buradan çıkış yok. Buradan var. Buradan şöyle şuraya gir. Şurası olmaz. Burası, buraya gir. Ee, şimdi buraya gir, buraya gir. Bitti mi?
Bitti mi? Oldu mu? Bitiriyoruz galiba. Evet, bitirdik. Tamamdır. Bu gerçekten de iyi oldu yani bitirdiğimiz. Doğru basamakları bul diyor. Şöyle şöyle Allah. Şöyle hop hop zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Böyle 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 böyle. Şurada spawn point çekeceğim. Şuraya gidebilirsem gittim. Tamamdır. Spawn point. Buradan başlayalım. Gidersek. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Evet. Hop hop Allah Allah, ölüyorum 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 ölüyorum. Ok atıyorlar, ok atıyorlar, ok atıyorlar, ok atıyor. Evet, öldük. Hop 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 hop. Hop, hızımı alamadım, hızımı alamadım, hızımı alamadım, hızımı alamadım. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş, ayıp değil mi, ayıp değil mi, ayıp değil mi, ayıp değil mi? Allah, koş. Oh oh. Gerçekten de rahatladım geçtiğimize. Ve yatalım bakalım. İnşallah ilerlerde çok zor parkurlar yoktur. Neyse, artık o abone duyurusunda geçeyim yani ben. Arkadaşlar e, şu an bildiğiniz gibi kırk aboneyiz ve elli abone olunca, neden elli bilmiyorum ama elli abone olunca yüzün yarısı, o yüzden olabilir. elli abone olunca arkadaşlar ben elli abone özel facecam'li video yapmayı düşünüyorum. O yüzden de inşallah çabucak abone olursunuz ve elli aboneye ulaşıp ben de facecam'li video yaparım. Merak edenler de benim yüzümü görmüş olur arkadaşlar. Bakalım, zaten fazla kişi izlemiyor kanalımızı, fazla kişi de o yüzden merak etmiyor. Ama hani ben yine de koyarım facecam'li video. Bakalım, İnşallah kolay bir süre içinde elli aboneye ulaşırız. Evet, spawn point'imizi çekelim. Şu an arkadaşlar lav, yani alevlerden başka bir şey görmüyor olabilirsiniz. Çünkü ben de görmüyorum. Hop, şuraya spawn point çekelim. Her zaman ilerisi daha iyidir. Bir veya iki ilerisi olsa da. Sonuçta ilerisi. Allah Allah. Hayır. Ya niye atıyorsun beni ya? Hop hop hop. Hadi çık. Oh, çıktı. Bakalım arkadaşlar, yani burası böyle olacak çünkü bence kimse buraya geçemez yani. Hani çok güzel bir parkur olması lazım burayı yapacak olan kişinin. Ama herkes buraya yani spawn point yaparak yapabilir bence. Hadi hadi hadi. Veya hani ben öyle yaparım. <laughs> Çünkü ben kazmayım yani. Gerçi herkes kazma değil benim gibi. Çoğu kişi hatta pro parkurda, o yüzden de yaparlar yani. Ben vazgeçtim <laughs> sözümden. Lan lan yapma yapma, ölme. Abi sürekli spawn point çekmekten yoruldum ben ya. Sürekli bir spawn point yazıyoruz, spawn point yazıyoruz burada.
Arkadaşlar yani videoyu like atmayı unutmayın bu arada. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, kanala da abone olun tabii ki de elli abone konusunda unutmayın yani. Tabii ki de elli abonede facecam'li video çünkü. Çünkü facecam'li video. Hadi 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 hadi. Ölme. Ölme. Ölürsen ağlarım. Ölürsen ağlarım. Ölürsen ağlarım. Tam artık ölebilirsin. Spawn point'ini çektim çünkü. Abi sen dalga mı geçiyorsun? Ben burayı var ya üç defa denerim arkadaşlar. Yani üç defa da geçemeyeceğim muhtemelen ama geçemezsem de game mode'la geçerim yani. Çünkü benim parkurum çok kötü bildiğiniz üzere. Evet. İlk düşüşümüzü yaptık. Ben bir kere de böyle bir ne bileyim parkurda mesela full geçsem böyle bir haritada bütün parkurları full geçsem ne kadar güzel olur ama geçemiyorum çünkü kazmayım. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Game moddayken geçe-, geçelim ama şöyle uçmayacağız yani tabii ki de. Şöyle game moddayken geçeceğiz. Normal yapacağım ama yere düşersek de hani buradan başlamayacağım. Hop şuradan başla. Hop. Hop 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 hop. Oh. Çok zor hop. Çok zor öldük. Şurada kon. Bir ilerisine konca. Aa, spawn point varmış lan. Allah. Neyse şuraya uç ya. Üf. Çek spawn point'i de. Yat burada da. Game moddayız ama olsun yine de biz kurallara uyalım. Hop hop. Allah. Çık şuraya, çık şuraya. Yani arkadaşlar ben burayı yaparsam eğer ben zaten parkur prosu olurum. Ama yapamam yani. Sorun da orada zaten. Lan var ya. Bu haritayı kim yapmış ulan? Bu haritayı kim yapmış? Zıplayıver çekirge. Evet, sesim ne kadar kötü değil mi arkadaşlar, yani biliyorum. Ama neden seçimden şarkı söylemek geldi. Ve çok da ödevim var yani. Hemen video çeki-, çektikten sonra, e, şey yapacağım zaten. Ödevimi yapacağım. Bu arada arkadaşlar aslında benim depo videom var bayağı bir. Ama şöyle bir sıkıntı var ki sadece ikisi Minecraft, diğerleri C S G O ve yedi, beş altı tane on, yani beş altı tane toplamda depo videom olsa bunlardan ikisi sadece Minecraft, geri kalan dördü de C S G O videosu arkadaşlar. Musti ile çektiğimiz o gün Musti ile çektiğimiz depo videolar var arkadaşlar. Hadi. Neyse şuraya git ya. Üf, ne uğraşacağım ya.
Şuradaydık galiba. Hop şöyle spawn point'imizi de alalım. Evet. Yani birlikte çektiğimiz C S G O videolar var depoda ama tabii ki de ben de size her gün yani C S G O atıp sıkmak istemem. Ara sıra C S G O, ara sıra Minecraft hani. Ve ara sıra da başka oyunlar da olabilir tabii ki de arkadaşlar. Ya hiç uğraşamayacağım. Geç şöyle ya. Ara sıra tabii ki başka oyunlar da olabilir arkadaşlar. Yani siz isterseniz tabii ki de, hatta oyun önerilerinizi de yazabilirsiniz. Yani ona göre biz de hareket etmeye çalışırım. Yani ona göre ben de hareket etmeye çalışırım. Şöyle bir game mode sıfır sıfıra geçelim. Allah, oraya mı atlayacaktı? <laughs> Lan anlamadım lan. Ben atlıyordum yere mere. Ah. Hop şöyle geç, tamamdır. Şimdi spawn point'imizi alalım bakalım nelermiş. Hepsini sallayayım mı? Zaten bunu bu soruyu bilmiyorum yani, sallayacağım. Envanterde beyaz yünden sonra hangi yün vardı? Turuncu diyeceğim lan. Aa, bir sekiz yirmide yeni gelen karakterin adı nedir? Bunu biliyorum yani. Zehir etkisini yok eden, bunu da biliyorum. Bu şu an parkurun adı nedir? Chester parkur. Evet. Checkpoint'imizi de alalım. Evet. Bu çok zorlu bir yere benziyor. Lav parkuru. Evet. Kesinlikle öleceğiz. Ben sallaya sallaya geçiyorum. İnşallah her yol dışarı çıkıyordur. Her yol dışarı çıkmıyorsa ben game mode'da yaparım yani bunu. Çünkü lavların içine geçerken yanıyorum zaten. Yanıyorum. Arkadaşlar öylesine de yani gidiyorum şu an, bakalım. İnşallah çıkışa varırız. Hadi hadi hadi. Ölme ölme ölme. Burası oraya gidiyor. Demek ki ben buradan gidesim geldi lan. Burası bir yere gitmiyor. Buradan gidelim. Hop hop. Ya yanıp duruyorum ya. Yapma. İnşallah çıkış buradandır. Hep sağa gittik, yine sağa girmeyelim, evet. Oo vallahi bulduk, billahi bulduk. Ana bitti la. Harita bitti. Tebrikler, kazandınız. Devamın gelmesini istiyorsanız yorum yazın. Yani ben de tabii ki düşüncelerimi söylemek isterim yani. Ee, ben haritayı beğendim. Kısa ve güzel olmuş yani, açıkçası söylemek gerekirse. Kısa ve güzel bir harita olmuş. Yani ben beğendim haritayı. Siz de düşüncelerinizi yazarsanız haritaya, yani, yani videonun altına çok sevinirim arkadaşlar. Ve şöyle bir şey de var, videoyu beğenirsiniz eğer ben de ne kadar çok parkur haritası istediğinizi anlamış olurum ve daha çok parkur haritası çekerim yani. O nedenle de parkur haritası isterseniz eğer arkadaşlar, istemeseniz bile yani beğenin, ben mutlu olayım en azından, siz istemiyorsanız bile hani beni mutlu etmek istersiniz herhalde. Yani neyse. İşte videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, unutmayın. Unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Şöyle de bir tabii ki de yapmazsak olmaz. Dur o zaman şöyle bir şey yapalım. Bakın şimdi şaheser yapacağım buraya. Evet.
Hop. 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 Hop hop hop. Hop hop. Şöyle. Nasıl bir şaheser. Beğendiniz mi arkadaşlar? Tabii ki de daha bitmedi ama. Ben beğeneceğinizi düşünüyorum açıkçası. Evet, burası da tamam. Şöyle. Şuradan da şöylemesine. Hop hop hop. Bir dakika, beğenmedim bunu. Beğenmedim. Arkadaşlar <laughs> çok uzun sürecek bunu yapmak yani. Ama ben yine de videoyu kesmek istemiyorum burada. Çünkü istemiyorum yani. Evet, nasıl bir cümleyse artık video kesmek istemiyorum. Çünkü istemiyorum. Hop. Hop hop. Hop. Yani bu oldu gibi. Aynı işareti oldu, tamam. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. İnşallah yer yeter. Çok iyi gidiyoruz. Hop. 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 Hop hop. Hop şöyle. Şurada bir A yaparsak olacak. Hadi yapıyorum. Arkadaşlar bu arada bu şekli yaparken de yani siz videoyu beğenirseniz sevinirim. Gerçekten de. Uğraş uğraşıyorum abi. Hadi. Hadi. Ve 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 efsane bir şekil bitti. Evet, gördüğünüz gibi Alp Oyunda yazdık ve bunu da patlatıyorum. Allah, kırdım yanlışlıkla. A'nın çubuğunu kırdım. Evet ve Alp Oyunda patlıyor ama aboneleriyle birlikte patlıyor ve büyüyor. Evet. Böyle büyük bir patlama yapacak Alp Oyunda. Lavlar akacak. Pıt pıt pum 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 pum. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonra geldik. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kanalda abone olmayı unutmayın. Ve elli abonede ne yapacağımı da unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum.